Şakirpaşa Havalimanı seksen altı yıllık bir havalimanı.
Şehre yakınlığı nedeniyle, buradaki esnafın mağdur olması nedeniyle kapatılması çok büyük bir handikap yaratacaktır.
Bu havaalanı gerçekten çok stratejik öneme sahip. Bakın depremde çok kısa sürede afetzedelere buradan yardım gitti. Arama kurtarma ekipleri gitti. Şimdi kırk kilometre öteye gidiyor. Allah korusun. Türkiye'nin her yeri bir deprem bölgesi. Buradan kırk kilometre öteden mi çok daha hızlı müdahale edersiniz? Buradan mı? Hatay'a hizmet ediyor. Maraş'a hizmet ediyor. Osmaniye'ye hizmet ediyor. Topladığınızda yaklaşık on milyona yakın, sekiz milyonun aşağısına düşmeyen bir topluluğa hizmet eden havaalanı burası. Elbette memleketin neresinde ne ihtiyaç varsa o giderilsin. Ama memleketin kaynakları çarçur edilmesin. Bu havaalanı hem stratejik öneme sahip, hem NATO'ya kayıtlı, hem de stratejik öneme sahip olmasının ötesinde vatandaşımız çok kısa sürede bu havaalanına ulaşıyor. Bu havaalanının pistleri uzatılsaydı başka bir havaalanına uzun süre gerek kalmayacaktı. İşte ülkenin kaynaklarının nasıl harcandığının da bir göstergesi aslında bu. Devlet büyüklerinin, Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Adana'nın isterse o olacak, havaalanı kapanmayacak dedi ya. Ben de inanıyorum ki bu havaalanı kapanmayacak. Çünkü, çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesi bu. Biz öyle olacağını bekliyoruz. Adana Havalimanı yazısının kalkmasını istemiyoruz. Bizim çabalarımızla Adana yeniden, yeniden ülkenin en önemli kenti olacak, bölgenin önderi, lideri ve öncüsü olacak inşallah. Ve çok yakın zamanda iktidar olduğumuzda göreceksiniz Adana'nın nasıl uçacağını, göreceksiniz. Göreceksiniz.
Biraz daha gel arkadaşlar.